Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda üretimhanenin son durumunu göstereceğim. Bildiğiniz gibi salma yapacağımızı söylemiştik. Şu anda üretimhane arkadaşlar yani mahvolmuş durumda. Gördüğünüz gibi salma yok. Artık salmamız bitti. <laughs> Artık salma kullanmıyoruz arkadaşlar. Kuşları direkt odanın <laughs> içine salacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda yapım aşamasında alt ızgaraları, alt tavaları falan gelmediği için şu anda bu şekilde salmamız bu şekilde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alt tarafın telleri takıldı. Yan tarafın ve arkanın suntaları falan takılacak. Üstün o yine telleri takılacak edecek, alta tavalar gelecek falan derken pazartesi salı anca biter. Pazartesi tavalar yapılırsa yani anca yetişir yani. Bakalım kuşları da arkadaşlar bu arada ne yaptınız derseniz şöyle göstereyim. Kuşları bu şekilde arkadaşlar dağıttık. İşte burada erkekler var. Burada yine erkekler var arkadaşlar. Şu aşağıya komple tüm cazgır dişileri attık bu şekilde. Dişiler bayağı buraya alışık olduğu için şurada biz yuvalıkla kapattık. Gidiyorlar oraya, gaga atıyorlar. Orayı açmaya çalışıyorlar. Daha demin tık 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 vuruyordu şu alttaki şov. Ama maalesef daha çok var kızım. <laughs> Muradına ermene daha çok var kızım. Ondan sonra burada dişilerimiz var arkadaşlar. Artık pazartesi salıya kadar idare edecekler. Dişilerimizi de yine bu şekilde buraya attık. İnşallah bildiğiniz gibi çok yakın olmaları ve fazla küçük kafeste fazla durmaları, fazla kuş olması iyi değil. Herhangi birinde bir hastalık varsa daha çabuk yayılacak veya dışkı daha fazla olacağı için daha hızlı kirlenecek, alan küçük olduğu için falan filan derken birbirleriyle kavga etme olasılıkları daha da artacak. İnşallah arkadaşlar olay düzelir. Burada bir baba oğul yok, baba kız aşkına, sevgisine şahit oluyoruz. Besle oğlum, besle aslan oğlum benim. Evet, gördüğünüz gibi ama dişi, evet. Dişi bir kıskandı şöyle ama neyse ki şimdi bir şey demedi. Şu anda gördüğünüz gibi <laughs> besle beni baba diyor. Dişi bak, dişi rahat bırakmıyor hayvanı yani. Yoksa adam gibi besleyecek de dişi kıskanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. İşte bu yani maalesef dişiler bu tarz problemler çıkartıyor.
Burada da yine Lacewing'lerimiz var arkadaşlar. Lacewing'lerimiz de büyümeye devam ediyorlar. Onlar inşallah artık bir dahaki sezonda üretimhanemizin gülleri olacaklar. Her yeri inşallah sarıya boyayacağız hep beraber yine. Buraya da yine oğullarımızı attık arkadaşlar. Şuraya bir tane dişi kaçmış. <laughs> O da yavru ama öyle problem çıkartmaz yani. Burada da diğer oğlanlarımız var. Gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar burada büyümeye devam ediyorlar. Burada şov yavrumuz var mesela. Bu da burada büyümeye devam ediyor. Arkada yine bizim şov yavrumuz var. Gördüğünüz gibi. En arkadaki. O da orada büyümeye devam ediyor. Titrek bu arada yumurtladı. Hayırlı uğurlu olsun ama gitti. Ne yaptı? Yere yumurtladı. Çünkü arkadaş birazcık huysuz. Bu kez gitti arkadaşlar yuvanın içinde. Yumurtladı mı yumurtlamadı mı yuvanın içine bilmiyorum. Uzun süredir yumurtlamadığı için muhtemelen nereye yumurtlayacağını unuttu titreğimiz. Kızım. Yani ama yumurtladı. Allah'a şükür. Dinlendirdik dinlendirdik kuşumuzu. Bildiğiniz gibi titreği arkadaşlar yumurtadan ayıramıyorduk. Burada Pablo'muz var gördüğünüz gibi. Şöyle yakınlaştırayım, kafesin içine girdiğinde çünkü problem oluyor, korkuyor. Pablo, Pablo. <laughs> Oğlum. Bu arada yabanileşti. Gördüğünüz gibi. Eskisi gibi şey yapmıyor, korkuyor. Muhabbet kuşları bu şekilde arkadaşlar. Başka muhabbet kuşlarının yanına attığınızda bu şekilde yabanileşiyorlar. Yani hani şey mantığı vardır yani, yanına kuş koyarsan işte sana alışmaz, şöyle yapmaz. Onun mantığı tamamen o arkadaşlar. Sürü psikolojisi. Yanındaki benden korkunca o da benden korkmaya başlıyor. Veya işte oradaki kuşlara alışıyor ediyor. Ondan sonra bir zamandan sonra sizi bırakıyor. Ayten üretimde bu arada gördüğünüz gibi Karadeniz Pet ofisinde orada yayılıyor. Karadeniz Pet ofisi ona da iyi geldi. <laughs> Arkadaşlar kombi mikserin önüne oturmuş görüyorsunuz. <laughs> O da Karadeniz Pet kullanıyor diye. Salma bu arada bayağı büyük arkadaşlar. Yani ne diyeyim ben size, gördüğünüz gibi eskiden bizim salma şuradan şuraya kadardı. Şimdi bir o kadar daha eklendi ve de enini de şuradan anlayın. Bakın yani şuradaki, yani baktığınızda neredeyse oradaki pencere kadar. 70 santim. İçeriden rejiden bilgi geldi. <laughs> İlk defa bir rejim oldu. <laughs> Reji. 70 santim arkadaşlar enimiz.
Bakalım. Yani bayağı bir büyük oldu. Olacak, nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum. Bu şekilde de alt telleri de geldi. Bu kez daha uzun arkadaşlar eskisine göre. Yani eskiden bildiğiniz gibi hani şu şekildeydi biraz daha. Kuş buradan kolaylıkla dışkıya falan ulaşabiliyordu ama artık nereden baksanız bayağı bir uzun yani. Hani o yüzden dışkıya da daha kolay temas, hatta daha zor temas edecek. Kolay değil. Bu arada arkadaşlar Karadeniz Pet sitesine bu istediğiniz Tolyamin ve Kombi Mix birleşimini koydum. Ama biz ne yaptık? Yine Karadeniz Pet hani bir farkı olsun diye onların yanına arkadaşlar sağlık tohumu hediyesi koyduk ve sağlık tohumu hediyesi koymamıza rağmen yine sizlere uygun bir fiyattan veriyoruz. Yine www.karadenizpet.net'e girip araştırabilirsiniz. Bunu site şeklinde söylememin nedeni bir önceki videoda açıklamıştım arkadaşlar. Daha önce sitemiz 4-5 günlük olduğu için daha önce arama motorlarında, veri tabanlarında yok. Yani var ama görünmüyor yani. <laughs> O yüzden direkt tarayıcıya yazmanız gerekiyor. Veya Karadeniz Pet adlı Instagram hesabımıza gidip oradaki biyografiden direkt linke de tıklayabilirsiniz. Sıkıntı yok. O şekilde de yapabilirsiniz. Elimizden geldiğince çoğu ürünlerin fiyatlarını yani hatta çoğu ürün demeyeyim, tüm ürünlerin fiyatlarını arkadaşlar biz hani şöyle olsun dedik ve öyle oldu. Yani uygun oldu. Hani öyle diyelim. Kimseye bakmadık etmedik. Bu arada bazı kargo ile ilgili bazı insanların, arkadaşlarımızın söylemleri var. Bununla ilgili Karadeniz Pet'e ben hikaye atmıştım. Arkadaşlar kargo ücretleri 15.99. Yani bu kargo ücretlerini ben almıyorum. 150 TL ve üstünü ben karşılıyorum. Yani MNG bana 150 lira ve üstüne ücretsiz kargo seçeneği sunmuyor. Yani onu ben karşılıyorum. Anlatabildim mi? Yani o yüzden hani belli bir limitin üstünde olsun ki adam mesela şimdi şöyle düşünün. 20 tane akıllı yemlik alsa, çünkü desiye göre değişiyor. Anlatabildim mi? Yani bunun desisi yani işte eni boyuna bakılıyor. Ne kadar yer kapladığını arabada. Şimdi birisi 20 tane akıllı yemlik alsa kilosuna bakmıyorlar. O yüzden adam bu kez bana 30-40 lira mesela kargo ücreti çıkarıyor. Yani o yüzden bizi anlamanızı rica ediyorum. Şöyle söyleyeyim, bu ürünler arkadaşlar 2023 en kötü ürün 2022'nin bu ayına. Yani en kötü şu anda arkadaşlar bir yıl, yani son kullanma tarihi olan ürün. Yani bir yıl var daha. Bu ürünleri arkadaşlar 150 lira üstüne tamamlayıp yani 1-1,5 ay kullanabilirsiniz. Yani illa 70 liralık 80 liralık alışveriş yapmanız gerekmez.
Kredi kartına taksitte imkanı var arkadaşlar sitemizde. Kapıda ödeme bekleyenler için daha henüz kargo ile anlaşma sürecimiz tamamlanmadı. O yüzden daha önce kapıda ödeme yok. Ama Instagram'dan havale şeklinde de yine sipariş verebilirsiniz. Bilginiz olsun. Karadeniz Pet sayfasından bakın. Karadeniz Üretim sayfasına arkadaşlar gelip hani ürünlerle ilgili bir şey sormayın. Karadeniz Pet sayfasına da işte kuşum yumurtluyor, işte şöyle oluyor, böyle oluyor değil. Yani orayı ben bir WhatsApp hattı açmadığım için orayı bir şey yani destek hattı gibi düşünün. Ya ürünümü aldım, kargo yola çıktı mı? Veya kuşumun işte yumurtası boş çıktı, sitenizden hangi ürünü alabilirim gibi düşünün. Zaten Karadeniz Üretim sayfasında oradan da biz cevaplamaya çalışıyoruz. YouTube'da canlı yayınlar yapıyoruz. Instagram'da canlı yayınlar yapıyoruz. Bu ara YouTube'da yapamadık. Ama Instagram'da yaptık. Yani onları takip etmeniz gerekiyor. Ve de gerçekten bakın arkadaşlar, bir düşündüğünüzde şimdi şu anda saat kaç bura? Şu an saat 12.30. Verilen siparişler var, hazırlanmadı. Hayvanların sularına daha bakılmadı. Yani hani ortalık bu şekilde. Daha eve gideceğim, videoyu düzenleyeceğim, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Saat 2 arkadaşlar. Ve de yarın sabah da 9'da Durmuş abiye yardıma gideceğiz. Buğra da gelecek. Yani ihtiyacı var abimizin. Daldarıyı diktiği yerde yabani otlar var. Onları sökmeye gideceğim. Yani o kadar yoğunluğun arasında hani gerçekten bazı şeyleri yani maruz görün. Hepinizden isteğim bu. Bazı arkadaşlarımız hani çünkü diyor ki ya işte şöyle oldu, böyle oldu. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Yani yorumları da cevaplamaya çalışıyorum. Sorulara da bakıyorum. Yani öyle değişik insanlar var ki yani Instagram'dan soru sormuş. Daha soruyu soralı 2 saat olmuş. Bana yazdığı şey şu. Sanki 200 bin tane takipçin var da mesajı göremiyorsun. Kardeşim 200 bin tane takipçi yok ama her takip etmeyen de soru sorduğu için belki 200 bin tane soru yok, belki 100 bin tane yok ama en kötü 2000 3000 tane soru var. Anlatabildim mi? Yani ve de şöyle kalbiniz kırılmasın. Bunu ben beni takip edip seven insanlara söylemiyorum. Kötü niyetli, art niyetli insanlara söylüyorum. Ben sizin sorularınızı cevaplamak zorunda değilim arkadaşlar. Ben orada size yardım etme amaçlı. Ya bu işi tamamen yardım amaçlı yapıyorum. Yani Instagram bana sen <laughs> bu adamların sorusunu cevapla, sana şunu vereyim, sana bunu yapayım, bunları demiyor. Ben sadece herkes bu işten bir zevk alsın, herkesin bir hobisi olsun, muhabbet kuşları hastalanmasın, ölmesin, sağlıklı yaşasın. Bunlar için bunu yapıyoruz. Yani ama lütfen bazı insanlar var ki kalbimizi kırıyorlar. Bakın sinirlendiriyorlar demiyorum.
Yani dedikleri şeyler gerçekten insanın kalbini kırıyor. Diyorsun ki lan ben işte saat 2, 2.30'a kadar zaten iş yapıyorum. İşte bir de bir saat 2 saatte bunu cevaplarken aldığın mesajı görünce insanın gerçekten morali bozuluyor. Yani hani umarım beni anlarsınız. Yani ben mesela şimdi bir tane şey vardı. Arabayla ilgili bir ürüne baktım. Adamın mesela 24.000 takipçisi vardı. Ben bir haftadır adamdan mesaj bekliyorum. Arada da soru işareti atıyorum. Cevap verir, vermez. Yani adam bana cevap vermek zorunda değil. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Ben adama mesaj atacağım. Mesela atıyorum işte. Ya iyi ki bir 24.000 takipçim var. İşte senden ürün alacağım. Ona bile bakmıyorsun. Adam bana ürün satmak zorunda değil. Adam benim soruma cevap vermek zorunda değil. Ne yazayım şimdi? Yani bir de bu yorumu yazanın yaşı büyük. Hani küçük bir kardeşimiz olsa hani diyeceğim ki ya delikanlı kanı deli akıyor. Ama <clears throat> maalesef dediğim gibi insanları kırmanın, insanları üzmenin bir mantığı yok arkadaşlar. Böyle yine sohbet videosuna döndük. <laughs> İnşallah beni anlarsınız. Yani kısaca demek istediğim o. Bu arada dünkü arkadaşlar videomuzda ilacımızı gösterdik, ettik ve bu kürün nasıl uygulanacağı ile ilgili soru soranlar olmuş. Arkadaşlar zaten sitenin açıklamasına girin. Karadeniz Pet'te o metolyamin ve o sizin için yaptığım kürün açıklamasında var. Nasıl kullanılacağı. Oraya girin, orada her şey var. Ben oraya hasta kuşa nasıl kullanılır yazmışım. Sağlıklı kuşa nasıl kullanılır yazmışım. Litreye metolyaminle beraber kombi mix nasıl koyulacak yazmışım. Başka hiçbir şey yok zaten. Yani 3 gün üst üste kullanacaksın. Hasta kuşa da 5 gün üst üste. Kür bu kadar basit. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Ondan sonra da probiyotik takviyesi yapacaksın. Bu kadar. <laughs> Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah salmamız tamamlandığında da güzel bir video gelecektir. Dişiler saldırıyor birbirine bu arada aşağıda. Salmamız bu şekilde, yine salmamızı da göstereyim. Artık bitince bu haliyle kıyaslarsınız. Hakan abimiz yapıyor bu arada. Ona da buradan çok teşekkür ederim. Bu kümeste gerçekten hani çok emeği var. Hakan abimize de buradan teşekkür ediyoruz. Yani ustamız Hakan abi, Bertan, Buğra, onlar da yardım ettiler. Aytan Üretim şu anda Karadeniz Pet ofisinde oturuyor. CEO. Ne yapan be? Ne yapan be kardeşim? İyisin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım konuşup sizlerin canını da sıkmamışımdır. Benim canım sıkılınca böyle biliyorsunuz arada geliyor. Arada konuşuyorum. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Dostlarınızın sağlığı, dostlarınızın mutluluğu ve dostlarınıza takviye ürünler almak için www.
<laughs> Hiç beceremiyorum bu işi. www.karadenizpet.net adresine de gelmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hobiyle kalın. Bay bay.